Evet, evimize yeni bir ziyaretçi gelmiş. Artık burada kapıda besliyoruz. Çok güzel de bir kedi. Bak arkadaşlar, şöyle kamerayı düz tutmuştum ama yanlış dedim. Evet, şöyle tutmam gerekiyor. Bak, isteyen olursa kız ama kısırlaştırmışlar. Bakın şöyle. Ha, efendim bir tane. Bak seni vereyim, sahiplendireyim seni. He? Ya oraya git, mamanı ye, mamanı ye hadi. Ye mamanı ye. Allah bana geliyor sev, ev diye. Allah Allah. Adını ne koyalım? Beşiktaş koyduk adını. Siyah beyaz olduğu için adı Beşiktaş. O annesi baksana, o tavukları bitirmiş, salamları bitirmiş maşallah. Bu da annemizin terliği. Senin adın ne aşkım? Bak bak yüzüme bak, yüzüme bak bir. Seni görsünler bak, seven olursa belki isterler seni evine. Bakayım yüzüne bakayım aşkım, bak yüzüne bakayım, yüzüne. Ya yüzüne bakacağım, dur. Dur tamam yeter. Vallahi dünyanın tavuğunu yedim hayvan. Ya dur yüzüne bir görsünler, yüzünü görsün. İçeri girme şu an. Yüzünü görmeleri lazım senin. Seni belki birine şey vereceğiz, evlatlık vereceğiz. Tamam mı? Bir de tırlıyor bakın. Ay girme içeri Allah. İçeri girme, içeri girme yani. İçeri girmek yok. İçeri girmek yok. Bak anne kızar, vallahi bizi döver anne. Bizi döver. Anne bizi keser. İçeri girmek yok, hayır. Hayır, içeri girmeyeceksin dedim Beşiktaş. Beşiktaş hayır. Bizim küçük oğlan Mert Bey bunu içeri almış, alıştırmış. Bu da içeri girmeye çalışıyor. Tamam mı? İçeri girmek yok. Tamam Beşiktaşlı. <laughs> Bak yüzüme bak, bana bak. Ha, pis, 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 pis. Yüzüme bak, yani seni seven olursa belki gidersin. Sana bir anne çıkar, bir aile çıkar. Evet, yalnız şeyden izin alman lazım. İnsanlar yanlış anlıyor. Siz zannederler ki evlatlık veriyoruz, satıyoruz ederler. Ticaret zannederler ama beleş. A'ya beleş. Değil mi? Beşiktaş, Beşiktaş gel bakayım. Oy, oy, yüzünü yiyeyim. <laughs> Yok tamam hadi. Hayır, hayır, içeri girmek yok. Beşiktaş içeri yok. İçeri girmek yok, tamam mı? Öyle dur. Yani dur, içeri girme. Hiç hareket, işte kızlar böyle hareketli oluyor. Kedi kızı bak sinirlendi. İçeri almıyorum ya. Değil mi? Hayır, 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 içeri, hayır dedim, hayır. İçeri girmek yok. Hayır, içeri girmek yok, hayır. Anne istemiyor.
İstiyor.
Anne çekil kapıdan sen. O zaman çekil arkamdan anne. Heh, dur, heh. Hı, al, al.
Al. Al. Al, al deyince hep yemek. Vallahi dünyanın şeyini verdim ha. Tavuğunu verdim. Vallahi an- annesi ver deyince verdim. Tamam mı? Beşiktaş. Seni vereyim mi evlatlık birine? He? Verelim mi seni? He? He, he. Hadi, ne istiyorsun başka? Verdim işte. O kadar çok tavuk verdim ki ben senin kadar o kadar tavuk yiyemem. Ya bunlar işte bu hayvanların bir şeyi var, doymuyor. Maşallah. Hı, hı. Durmadan tırlıyorsun. Evet. Vallahi beni peşinden koşturuyor. Ya ne oldu, korktun mu? <laughs> Bu kedilerin korkmasına bayılıyorum. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Bak, evlatlık isteyen varsa bu Beşiktaş'ı size verebilirim. Tamam mı? Hadi hepinizi seviyorum. Ben Kaya Amca. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim hepinize.